Merhabalar. Sabah sabah bu ne enerji Mira? Çok mutluyuz. Yine etkinlik zamanı, kütüphane zamanı, eğlence zamanı. Hadi gidelim anneciğim, gel. Hadi bebeğim gidelim. Hadi hadi bakalım. Geldik mi? Hadi bakalım, sen bu yolları ezberledin. Hadi.
Kapı nerede?
Kapı ileride anneciğim. Hadi yürü bakalım.
Bu yerde bak.
Hadi gel kuzum. Ay, saçları da rüzgarda savrulurmuş. Evet. Hadi gidelim. Evet çocuklar, artık Mira'nın buradaki bağırışına alıştınız siz. Ama anneciğim rahatsız olan olur, böyle bu kadar bağırma. Hadi gidelim. Hadi koş. <laughs> Mira, merdivenleri yaralamışsın bile. Hadi bakalım. Evet, geldik. Üstümüzü değiştirdik çünkü Mira üstünü ıslatmış değil mi Mira? Ben bilmiyordum, şimdi fark ettim. Hadi o kapı açılmış, gidelim anneciğim. Hadi bakalım. Sen ne pişiriyorsun bize?
Şey.
Hepsini pişir bize getir, tamam mı Mira? Mira ne yapıyorsun? Pişiyor mu? Hadi arkadaşın da yardım etsin sana. Beraber pişirin. O da koysun. Aferin. Evet, üzüm mü onlar anneciğim? Ne oldu?
Anne bunun şişi nerede?
Bunun şeyini koparmışlar. Biz öğretmenimize söyleyelim yapsın, olur mu? Götür öğretmenine ver anneciğim, yapsınlar onu. Hadi başla bakalım büyükten. Ama en büyük buydu.
Peki.
Bir şey olmaz, al anneciğim hadi ya, tak bakalım sen. Aferin. Kırmızı renk. Yeşil. Bunları da vereyim sana. Turuncu. Sarı. Aferin sana. O kırmızı Mira. Onu buraya takabilirsin anneciğim. Çevir böyle. Bak şöyle ben sana bir tane göstereyim. Yeşil. Çevir anneciğim böyle. Al bakalım hangisi? Sarı. Öyle değil, çevireceğiz. Çevireceğiz anneciğim. Çevir. Evet. Oldu işte.
Açık bakın.
Biraz daha güzel yap. Yok. Evet. Çevir biraz daha. Tak şimdi. Ben sana yardımcı olayım. Evet. Bu kaldı. Tak anneciğim. Çevir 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 çevir. Heh. Aferin. Şimdi sıra bunlarda. Tak, aferin sana Mira. İşte bu. Tak. Aferin. Evet anneciğim. Tak onu da.
Çıkmadı.
Bak böyle ben sana göstereyim. Hop. Al, mavide sıra.
Anne
Tak anneciğim, güzel tak. Güzel oturttur. Önce evet, şimdi oldu. Aferin. Şimdi bu kaldı sarı. Çok güzel. Şimdi üçgende sıra.
Ay.
Böyle takabilirsin bak. Dur şöyle takacağız anneciğim. Ben sana bir tane göstereyim.
Aferin.
Aferin sana Mira. Çevir çevir çevir. Hah, evet şimdi şöyle takabilir. Aferin. Bir daha yap. Evet anneciğim şöyle ben sana göstereyim mi? Tamam sen kendin tak. Bak şöyle. Aferin sana. Bir. Bu hangi renk?
Tamam.
Sarı. O mavi.
Ah, çekmedi.
<laughs> Oldu işte.
Evet, çekmedi. Babacı.
Hadi bir daha. Ha gayret. Olacak olacak. Oldu, bu kaldı.
Ne?
Hadi onu da tak anneciğim sen.
Çekmedi.
Bak ben sana göstereyim mi onu? O biraz böyle. Aferin sana Mira. Ne okuyacağız anneciğim?
Ne yapıyorsun?
Uyku vakti. Hadi okuyalım bakalım. Çay vakti demiş babasına. Bak, aa, çok güzel kahvaltı yapmak için oturmuşlar. Anne burada su dolduruyor. Bebek oturmuş. Kahvaltı masası hazır. Herkes kahvaltı yapıyor. Sonra odalarını topluyorlarmış. Bak çocuklar oyuncaklarını oynamışlar, toplamışlar. Tek tek açalım. Dur tek açalım. Bir de. Sonra ne yapıyorlarmış? Banyo vakti gelmiş. Küveti suyla doldurmuşlar. Dişlerini fırçalamışlar. Sonra annesi havluyla onları sarıp götürmüş. Uyku vakti gelmiş. Sütünü içmişler, kitaplarını okumuşlar, dişlerini fırçalamışlar ve tekrar ne yapmışlar? Yatağa gitmişler. Işıklar kapanıyor. Değil mi Mira? Annesi kızının saçını tarıyor. Biz de senin saçını tarıyoruz. Ve bitiyor kitap. Şimdi tak bakalım. Aferin sana.
Anne bu bunun değil.
O onun değilse bak bu olabilir mi onun?
Ne? Ay bu bunun değil.
Evet.
O bunu.
Evet o onun anneciğim. Tak bakalım.
Anne bak çekti bir şey.
İstersen kırmızıyı yapabilirsin. Onu ver, o bana olmuyor.
Evet.
Ben onu bakacağım anneciğim. Sen yap. Yap anneciğim kırmızıyı sen. Aferin sana Mira. Biz iki tane turuncu yaptık. Şimdi sırada kırmızı geliyor yanına.
Anne geldi kırmızı.
Geldi. Şimdi sarı yapar mısın bize?
Şunu.
Bak sarı geldi. Sarı yapabilir misin?
Ayşe şunu bir.
Evet anneciğim yap hadi bakalım.
Evet bebeğim.
Aslan.
Çevir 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 çevir.
Mira senin miydi?
Biz böyle tren yapıyoruz Mira'yla.
Aslan ben çok
Mira şimdi mavi renk yapıyor.
o kadar çok Hayır.
Onu da koyalım. Çok şimdi yapmadığımız renk var Mira.
Aslanları ormanın
Bunu sen mi yaptın? Buyurun.
Aslanların altın sarısında Mira.
Kahverengi kökleri vardı.
Evet Miracığım, hadi yaptık trenimizi. Getir dolduralım anneciğim. Etkinlik zamanı geliyor. Hadi bakalım.
Başla. Bak oluşturacağız.
Evet, etkinliğimiz geliyor. Bak öğretmenimiz anlatacak. Bak bakalım.
Meyveyi tanıyan var mı?
Kerem bak bakalım.
Mira, o meyve ne? Öğretmenindeki meyvenin ismi ne?
Sarı renkli bir meyve bu.
O ne Mira?
Elma gibi de değil. Biraz daha şekli daha değişik.
Kerem ne bu? Kerem bak
Olabilir miyim? Ne o?
Bilen var mı sarı renkli?
Gökçe bak sana soruyor.
Güzel sulu bir meyve bu.
Elma değil. Ne o? Başka meyve o. Bak.
Kerem.
Armut. Evet.
Ya.
Size armutun ben sarıya boyadım. Yaprağını yeşile boyadım. Sapını kahverengiye boyadım.
Bekle ama öğretmenimiz anlatsın. Bir dakika.
Şöyle örnek olarak koyayım.
Bak.
Siz de boyayın.
Sen de boya.
Boyadıktan sonra katlayacağız.
Ama bak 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 bak. Bak böyle yapalım.
Bak onun gibi boyayacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam mı? Örnek sarıya boyayalım, tamam mı?
Burada kalsın, herkes görsün.
Sarı olsun.
Böyle yap.
Hadi şimdi sen burayı boyamakla başla sarıya.
Yok,
Boya anneciğim, ben tutuyorum. Burayı önce boyala.
Evet, arkasını önünü boyayacağız sarı renkte.
Hadi boya kızım.
Yaprağını yeşil, sapını da kahverengi.
Şurayı boya. Ay, burayı. Burayı hepsini boya.
Hı.
Anneciğim bak bak orası turuncu olmaz ama armut turuncu olmaz ki.
Evet, aferin.
Armut turuncu olmaz. Armut sarı olur bak sarı.
Boya kuzum.
Sonra katlayıp yapıştıracağız, tamam mı?
Tamam, öncesi Mira boyasın, ondan sonra.
Armut sarı.
Tamam, burada kalsın, biz bakalım nasıl boyamışlar.
Anneciğim armut sarı.
Hadi sen de boya aynısını.
Burayı boya o zaman. Bu sapını boya, sapını boya, sapını boya.
Hadi boya bakalım, boya boya anneciğim.
Sadece burayı boya.
Sarı renge boyanır Mira armut. Hayır. Boya boya, yapıştıracağız sonra. Evet, aferin. Bastır bastır biraz daha. Biraz daha boya burayı. Bastır bastır bastır. Evet evet evet, aferin, oluyor oluyor sana. Boya kızım sarıya.
Ben şimdi
Biraz daha boya anneciğim. Evet, aferin, oluyor işte. Bütün sarıları alabiliriz buraya. Hadi al, bak aldım. Dökme ama.
Ama yetmedi.
Hadi bakalım. Evet evet, boya boya, hızlı bastır bastır bastır.
Evet, alışmış evet şimdi ne başladı.
Bastır anneciğim. Bastır Miracığım. Çok güzel. Boya anneciğim yaprağını yeşile. Boya boya boya.
ben bakayım.
Çok güzelmiş bunu alır mısın?
Aferin Mira. Boya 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 boya.
Ben sana yemek yaptım.
Getirdim.
Evet, boyamadan onları yapıştırıyoruz.
Boya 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 boya.
Kaç tane var burada?
Boya anneciğim. Şurayı da boya.
3 tane değil mi? 3 arkadaşına. Bunlar burada dursun.
Tamam, bekliyoruz Mira.
Boyadıktan sonra olgunlaşmamış sizin armutunuz.
Boya boya kızım, bastırarak boya.
Şöyle.
Şurayı da boya.
Hadi bakalım. Hangisiyle yapacaksın? Tamam yap bakalım.
Ana anne.
Burayı da boyala.
Ama armut mu? En baştan yeşile boyasan
Aferin Mira.
Tamam. Burada çizgili var ya çizgiler.
Anlatıyor. Bak.
Çizgilerin üzerinden kıvırıyoruz.
Bak bir bak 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 bak.
Tamam, burada kalsın. Sen şunu kıvır bakalım.
Kıvırdım.
Mira bak, öğretmenin
Bak burayı kıvırman gerekiyor.
İçe doğru.
kıvırıyor. Bak.
Sonra diğer çizgiden yine içe doğru.
Elinden bir bırak. Bak burayı kıvırır mısın?
Armutun yarısı.
Kıvır burayı bak armutu yapıyoruz armut.
Evet. Bekle anneciğim.
Şöyle bir görüntü olacak en sonda.
Tamam. Hadi yapıştırıcı sür buraya anneciğim. Yapma öyle, yapıştırıcı sürer misin şuraya?
Şimdi oldu.
Sür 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 sür. Ya, bak yapıştı, gel anneciğim. Tut bana gösterir misin armudunu?
Armut olmaya çalışan
Ne yapıyorsun sen yine?
Yapıyor.
Ama bu kadar ses yapmayalım anneciğim. Burası kütüphane. Bakayım onun ucu git, temas et.
Anne ben şunu ben istemiyorum.
Makyaj mı yapıyorsun? <laughs>
Hadi.
Bize armudunu gösterir misin? Biz armudumuzu yaptık.
Ayşe.
Boyadık. Ben tutarım anneciğim. Evet, biz armudumuzu yaptık. Kitaplarımızı aldık. Şimdi eve gitme zamanı. Evet, babana gidiyoruz. İyi günler der misin Mira? Bizi izlemeye devam edin çocuklar. Görüşürüz.